Hepinize merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda size çok bir kampanya göstereceğim. Canlarım, kampanya üzerinden haftalık on gigabayt internet nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Dostlarım, kampanyamız çok yoğun olduğundan dolayı sizlerden ricam dostlarım videomun sonuna kadar iyice izlemenizdir. Destek amaçlı dostlarım kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız değerli dostlarım, şimdi hızlı bir şekilde size kampanya göstereceğim. Dostlarım, avantajlar butonuna basıyorsunuz. Ondan sonra happy kısmına geliyorsunuz. Şöyle bekleyelim açılmasını. Şöyle bekleyelim canlar açılmasını. Dostlarım, buradan size çok yeni bir kampanya göstereceğim. Zaten bekleyelim açılmasını hemen. Şimdi dostlarım ekran geldikten sonra ne yapıyorsun? Hemen aşağı doğru hızlı bir şekilde kaydırıyorsunuz. Şöyle kaydıralım aşağı doğru. on gigabayt hediye diye bir kampanya göreceksiniz dostlarım. Bekleyelim açılmasını. Şimdi dostlarım buraya geldikten sonra zaten direkt karşınıza çıkıyor. on gigabayt hediye diye bir kampanya var şu anda. Direkt ne yapıyorsunuz dostlarım? Kampanyaya tıklıyorsunuz. Dostlarım, bu kampanya sadece Vodafone'lara özel dostlarım. Buradan haftalık ya da aylık olarak size on gigabayt internet verecektir. Dostlarım, kampanyaya nasıl katılacaksınız? Direkt Tobi'ye geleceksiniz. Birkaç işlem yapıp direkt internet alıp kullanacaksınız. Şimdi dostlarım burada ne yapacağız? Direkt çıkacağız, hemen Tobi'ye döneceğiz. Evet canlar, hemen şimdi ne yapacağız? Direkt ana ekranımıza döneceğiz. Oradan direkt dostlarım Tobi butonuna basacağız. Tobi'ye geçeceğiz ve birkaç işlem yapıp direkt internetimizi alacağız. Şöyle hemen geçelim dostlarım Tobi'ye. Şöyle bekleyelim açılmasını Tobi'nin. Dostlarım buradaki işlemleri dikkatlice izleyin. Şimdi dostlarım alt kısımdan butonlar çıkacak. Asla butonlara basmıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hemen mesaj gönder butona basacaksınız dostlarım. Ondan sonra geleceksiniz. Buraya on gigabayt hediye internet yazıp yollayacaksınız. Hemen hızlı bir şekilde yazalım dostlarım. on gigabayt hediye internet yazıp yollayacağız sadece. Şimdi hemen yazacağım ben. on gigabayt hediye internet yazıp yollayacağım. Dostlarım sizler aynı şekilde yazıp yolluyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şöyle yazalım hemen. on gigabayt hediye internet yazıp yollayacağız. Evet şöyle yolladık dostlarım ve yanıt vermesini bekliyoruz. Şöyle bekleyelim canlar. Dostlarım buradan bizlere birkaç bir şey önerecek. Asla onlara basmayacağız. Direkt ne yapacaksınız dostlarım? Butonlara basmayacaksınız. Buraya gelip dostlarım tekrardan mesaj gönder butona basarak hediye yazıp yollayacaksınız. Şimdi dostlarım bekliyorsunuz. Dostlarım buradan niye butonlar çıkacak karşımıza? Bekliyoruz. Asla butonlara basmıyoruz. Tekrardan geliyorsunuz dostlarım. Mesaj gönder butona basıyorsunuz. Buradan dostlarım internetim çekmiyor diye yazıp yolluyorsunuz dostlarım. Ben şöyle yazıp yolluyorum. İnternetim çekmiyor diye yazacağız. Şimdi dostlarım bizim hattımızı kontrol edecek. Evet dostlarım şu anda hattımızı kontrol etmeye başladı. Dostlarım aslında burayı kapatmıyorsunuz. Buranın bitmesini bekliyorsun. Şimdi dostlarım buradaki tüm butonları yeşil aldıktan sonra zaten işlemimiz olmuştur demek. Ondan sonra dostlarım geleceğiz. S M S'imizi alacağız. İnternetimizi alacağız. Şöyle bekleyelim dostlar bitmesini hemen. Dostlarım konum kısmından herhangi bir yer seçiyorsunuz kendinize. Şimdi gelecektir zaten karşısında, bekleyelim. Evet dostlarım şu an tüm butonlar yeşil. Dostlarım gelen konum kısmından herhangi kafanıza göre bir yer seçiyorsunuz. Yani kafanıza göre dağlık alan da seçebilirsiniz. Yani şehirden uzak bir yer seçiyorsunuz. Ondan sonra dostlarım. Dostlarım işlemler bittikten sonra son bir adım kalıyor dostlarım. Buradan gelip direkt S M S'ler kısmına gelip yirmi elli bire dostlarım hediye on gigabayt internet yazıp yolluyorsunuz. Şimdi dostlarım hemen yazıp yollayalım. Dostlarım buraya geliyorsunuz, yirmi elli bire hediye on gigabayt internet yazıp yollayacaksınız. Şöyle hemen hızlı bir şekilde yazıp yollayalım. Hediye on gigabayt internet yazıp yollayalım. Ondan sonra dostlarım zaten direkt internetini alıp kullanacağız. Şöyle yollayalım. Evet canlar, şu anda mesajımız gelecektir. Zaten değerli müşterimiz Vodafone'lar özel kampanyamızdan hediye on gigabayt hediye internet kazandınız diyor. Günler diyor dostlarım. Görmüş olduğunuz basit bir şekilde internetimizi aldık ve direkt kullanacağız dostlarım. Yani birkaç dakika sonra zaten hesabımıza tanımlanacaktır internetiniz. Dostlarım daha fazla internet kazanmak istiyorsanız kanalımıza göz atmanız yeterlidir. Evet canlar, bu videomuz da buraya kadardı. Yeni videolarımızdan haber almak istiyorsanız dostlarım kanalımıza abone olup videomuza like atmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın dostlarım.